1 Nisan 2022 Resul Kurt, Star Gazetesi. İş yeriniz acil durumlara hazır mı? İşverenler, her türlü olağanüstü durumlarda personelin yaralanıp zarar görmesini, verilen hizmetin kısmen veya tamamen durmasını, çevrenin olumsuz yönde etkilenmesini önlemek için acil durumları tespit etmek, acil durum ve sonrası için gerekli hazırlıkları tamamlamak ve acil durumda yönetimin hızlı bir şekilde doğru karar alması ve acil durumların yönetimine ilişkin kuralları belirleyerek can ve mal kaybının önlenmesi veya zararın azaltılmasını sağlamak için çalışma planının oluşturulmasını sağlamakla yükümlüdür. Acil durum kapsamı. Acil durum, işin yapıldığı mekanların yok olması, operasyonlara ara verilmesi, işyeri sahalarının veya çevrenin fiziksel olarak zarar görmesi, kuruluşun finansal veya imaj olarak yıkılmasıyla sonuçlanabilir. İşyerleri için acil durum kapsamına giren, gerçekleşmesi halinde hızlı ve etkin müdahaleyi gerekli kılacak tehlikelerden bazıları şunlardır. Yangın, kimyasalların çevreye yayılması, kazalar, ağır hasarlı iş kazaları, ölümle sonuçlanan iş kazaları ve benzeri, sabotaj, suikast, terör, savaş ve seferberlik halleri, doğal afetler, deprem, sel, su baskını, fırtına, hortum ve benzeri, münferit, toplu eylemler veya durumlar, toplu gıda zehirlenmeleri, salgın hastalıkları ve benzeri. Bu tehlikelerin meydana gelmesi durumunda yapılacak iş ve işlemlerle uygulamaya yönelik eylemlerin yer aldığı acil durum planlarının hazır olması gerekir. Riskli bölgeler ne olacak? Deprem, sellerden, kasırgalardan ve diğer bazı doğal tehlikelerden farklı olarak depremler aniden ve uyarı vermeden saldırır. Bununla birlikte sahip olduğunuz veya çalıştığınız iş deprem riski altındaki bir bölgede ise burada çalışan ya da ziyaret eden kişilerin yaralanma olasılığını azaltmak için yapılabilecek birçok şey var. Depremler yaşanmadan önce bazı hazırlıkların önceden yapılması gerekir. Önleyici tedbirler. Deprem için önleyici ve sınırlayıcı tedbirler. Zemin güçlendirilmesi, İşyeri içindeki dolapların sabitlenmesi, İşyerinde devrilmesi muhtemel büyük araç, gereç ve ekipmanların güvenli biçimde yerleştirilmesi. İşyeri planlamasının deprem ve etkileri göz önünde bulundurularak yapılması. Binanın deprem dayanıklılığının kontrolü. Tüm çalışanların depremde yapılacaklar konusunda eğitim alması. Acil çıkışların gösterildiği tahliye planlarının iş yerinde görünür şekilde asılı olması. Koruma ve kurtarma ekibi oluşturulması. Koruma ve kurtarma ekibine depremle ilgili eğitim verilmesi, aldırılması. Tatbikat yapılması. Deprem için müdahale yöntemleri. Bunları yapınız. Kendinizi düşen cisimlerden, özellikle tavan kaplamalarından koruyun. Başınızı ve bedeninizi koruyarak bir iç duvar dibinde durun, çökün veya bir iç kapı yoluna sığının veya sağlam bir sıranın veya masanın altına girin. Bunları yapmayınız. Camlardan, kırılabilir maddelerden, rafların yanlarından, dengesiz üstü dolu dolapların yanlarından, dış kapılardan uzak durun.
Dışarı çıkmaya teşebbüs etmeyin. Bina dışındaysanız binadan ve kablo döşeli mahallerden uzaklaşın. Asansörleri kullanmaya teşebbüs etmeyin. Telefonları kullanmayın. Deprem sonrasında nasıl hareket etmeli? Artçı sarsıntılar için hazırlıklı olun. Döküntü, yıkıntı altında kalan kişiler olup olmadığını kontrol edin, varsa bu kişilere yardım edin. Asansörleri kullanmaya teşebbüs etmeyin. Bulunduğunuz yerde kalın. İş yerinden izlenecek hareket tarzına ilişkin bilgilerin ulaşmasını bekleyin ve binayı terke hazır olun. Binayı terk etmek gerekiyorsa yanınıza sadece cüzdan, anahtar gibi lüzumlu eşyanızı alın.